Azıcık havayı değiştirelim efendim. Az önce Diyanet'le ilgili konuşurken Diyanet'in itibarı ile ilgili bazı ifadeleriniz oldu. Protokoldeki yerinden tutun da konumuna kadar, başkanına gösterilmesi gereken hürmete kadar. Diyanet bölgemizde de efendim daha itibarlı hale geliyor. Uluslararası düzeyde faaliyetleriyle de bambaşka bir hüviyete bürünüyor. Şimdi bununla ilgili güzel bir örnek var. TİKA ve Diyanet iki kurumumuzun işbirliğiyle Filistin'de 2000 gencimize nikah kıyılıyor. Bir görüntümüz var efendim. Onu izleyelim. Ondan sonra sizle konuşalım.
Evet.
Filistin'deki o nikah töreninden çok güzel görüntüler geliyor ekrana. Bambaşka bir atmosfer efendim gördüğünüz gibi. Efendim bu,
Bu kadar mı?
evet.
Böyle izlersek iyi olur biraz.
شموخ
O
Peki.
وثبات
heyecanı biz de yaşayalım.
Görüntüler biraz kısa galiba arkadaşlar.
لظالم مجرم معتد أثيم. فشكرا لتركيا الطيبة، الطيب أهلها.
Evet efendim. Bir büyük mekanda, bir statta 2000 tane gencimize, çünkü onlar da bizim insanlarımız, bizim gençlerimiz, kendi kaderimizin, tarihimizin ortakları.
شكرا لتركيا رئاسة وحكومة وشعبا. فشكرا لتركيا رئاسة وحكومة وشعبا
Diyanet ve TİKA işbirliğiyle muazzam bir tören efendim. Neler söylemek
Evet, bugün
وجمعيات
istersiniz?
İsmail Heniye de oradaymış.
خيرية. شكرا للطيب، شكرا للطيب ابن الطيب رئيس جمهورية تركيا العظيمة رجب طيب أردوغان.
Evet. Yani haberlerini aldım. Ondan sonra 2000 genci orada evlendirdiler. Ve en gençlerinden, en yoksullarından Gazze'de oluyor bu.
حكومة الوفاق، فأهلا
Evet.
Ve bunları tamamen biz planladık.
ومرحبا بهم، وليتفضل
Finanse ediyoruz.
Evet, finanse ettik.
الإخوة المنشدون على بركة الله تعالى.
TİKA daha çok
Allah mutluluklarını daim etsin. Rabbim o günlere onları bir an önce inşallah yetiştirsin. Çünkü şartları gerçekten çok çok zor.
Güçlü bir Türkiye'nin nerelere dokunabileceğinin de çok güzel bir manzarası herhalde efendim bu.
TİKA hep
Ve bugün de yine kendilerine bir söz verdik. Hem oradaki üniversitenin hastanesini inşallah şu anda devam ediyoruz, onu bitireceğiz.
Evet.
Ondan sonra bir stat istemişlerdi bizden. Böyle bir tane de kendilerine stat inşallah TİKA yapacak. Oradaki çeşitli okullar falan onlar devam ediyor. Ama tabii yapım şartlarımız zor. Onun için TİKA da orada biraz zorlanıyor.
malzeme getirmek, malzeme getirmek götürmekte problem.
Evet.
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 O görüntü.